Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yemek yemek.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Yemek yiyeceğim.
Yemek yemek.
Valla yemek yerken izleyeceğim.
Ben de.
Miki biraz uzaklaştırdım, ses gelmeyebilir.
Artık ondan kaçmayacağım. Korkumla yüzleşmemin zamanı geldi. Bodrum'da bulduğum bir şeyle onu konuşmaya çalıştım. 6 Ekim'in sonuna kadar vaktim olduğunda Franda hiç gitmeme izin vermiyor. Ya, boş yapmış. Burada alacağımız başka bir şey var mı? Biz bunu nasıl yapacağız mesela? Burada başka bir şeyimiz yok herhalde. Hala görevimiz ne? Hala odaları gez diyor bize. Gezelim.
200
Bu alfabeyi nasıl çözeceğiz?
Bilmiyorum da. Alfabeye daha yeni tıklayamadım.
247 nolu olayı buldun mu sen?
Yok, hala oda gözükmüyor.
Bence orayı oyunun sonunda verecek.
Oğlum ne yapmadın ya?
Kimse yok.
Tıklama sesini tek duyan ben miyim?
Aa, hayır.
Ben de duydum.
Yo.
İşte tekrar varsam mı buraya? Bak burada görev şu an ekip gelene kadar odaları gez diyor.
Şu an görev ne?
Yani şifrenin ne olduğunu öğren diyor. Hani alt odada bir şifre vardı ya.
Oğlum arkada yazıyor 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 diye.
Hadi be Taha. Aa, daire içi.
Lan
1 3 6 9. Biri tutabilir mi aklında?
Ben
Hayır 1,
13 60.
1369.
6, 9.
13 69.
Ya 13 69 ya.
13 69.
Ama şey yapacak.
Ya.
Onun bir sıralaması vardır. Bir kafanı kaldır hele yukarı. Arkanı etraf bir odayı göster bana.
Allah.
Ha.
Bismillah. Aklıma
Bunlar çok
Ya.
Instagram YouTuber'ları geliyor amına koyayım.
arkadaşlar.
13 69.
Normalde o ne biliyor musun? Neydi lan? Hayalet geliyor. Orada ismini falan söylüyordu. Öyle ilerleye ilerleye.
Tamam. Sorun yok, sorun yok. Şimdi şifre girme zamanı.
Ha. Oyundan korkan da ne bileyim.
Dur.
Ya 13 69. Aha açıldı.
Yok.
İş.com diyor.
13.
Yusuf bence sen onun sırasını kaçırdın. Çünkü o sıra sıra gösteriyordu.
Açtım.
Aha yarra yedik.
Aha.
Görev ne?
Hala şey şimdi anlamlı. Ha, şifreyi öğrendik.
Burayı iyice zor.
Ulan burada bir tane şifre gizli. Dikkatli bak hele.
Oyun kayıtla şifreyi bulduk.
Abi bir şey kapıda bir şey yazıyor. Kapıda. Sol sol. Ne?
Şifre daha var. Bence gene aynısını yaz.
Open diyor.
Aç.
Don't open diyor. Sakın açma diyor amına koyayım.
Ya aç lan aç aç. Öyle bir kesin bir şey vardır.
Ya.
Öyle. Bence oraya da aynı şifreye gir.
Arkada sıkışmış.
Orada kan var.
Mecburen buraya gir. <gasps> Çok korktum.
Sakin ol
Şey
Ne oldu lan?
oğlum.
Bodrum'daki odaya girmenin bir yolunu bul.
Bodrum'da değil mi?
Hı hı. Tamam, bulduk yolunu. Oh.
Bir anda korkmadım bu arada.
Gram da korkmadım.
Ben de korkmam bu arada.
Çok korktum.
Korkan ne bileyim.
Şimdi bu 6 Eylül'de ölen kişinin cinayeti mi?
Aynen. Kapı açılmış.
6 Eylül. Moly moly.
Öyle bu ne?
Yusuf arkada.
Öyle böyle.
Ya kapa çeneni ya.
I see you.
Ya dünden beri aynı şeyi yapıyorsun. Kapa artık çeneni be. Yan odada tornavida gerek.
Oyunda korkan da ne bileyim.
Tornavida bul.
Abi evet.
2 hours later.
İçeride.
Korkan bir özel baksana.
Ha?
Söyle lan, söyle yeri.
Hayır lan başka bir şey diyorum.
Çekmecelere bak bir şey.
Heh, dur.
Aha la aha la.
<laughs>
Ne oldu bana korkan ne bileyim.
O harbi korkmadım bu arada.
Abi bu arada korkmaya gerek yok. Bak bak.
Ay tam tornavida.
Konuşun daha.
Ben bir şey ya.
Line.
Ne avradını.
Ne lan?
Bundan gitmeyin burayı.
Ekran kontrolü gitti bu arada.
Tornavidayı kafasına geç.
Şey ya.
Tornavidayı kafasına geç.
Benim dedem o. Burayı temizliyor da.
Ha.
Ben geliyorum.
Buraya.
Tam arkan döndüğün an bir tane.
Kafana böyle şıbalam diye bir demiri bir koyacak.
Alt F4'ü çekerdik.
Tamam tamam tamam. Aç burayı da. Ya <laughs> adam geğirdi bile.
Adam konuşuyor. Gir bakayım oradan. Fener al. Ananı avradım, ne oluyor lan?
İlerle kardeşim ilerle.
Habil izleme videoyu artık.
İzlemiyorum ki.
Tamam.
Oğlum açtığın yere geri gidiyor amına. Ha yok.
Bu açtım yer mal.
Farklıymış.
Yok lan. Ananı avradını.
Aha biri gidiyor.
Biri yatıyor.
Biri yatıyor lan.
Hı?
Lan girme amına koyayım çat diye.
Ya.
Mal bir de feneri de açık. Ne oluyor lan?
Lan bak kapıyı açıyor. Adam var adam.
Lan kapı açılmazsın diye sandalyeyi al şeye koy git o kapıyı aç şimdi. İçeriden git aç kapıyı.
Adamın kafasına at. Adamın kafasına at.
Saçmalama abi.
Lan yanlışlıkla bir posta oğlum, ben bir
<laughs>
Bir ansa gitti ölmüş lan abi.
posta atardım bu arada. Şu şeyi de eklesene.
Bir şey diyeyim mi? Ne oldu?
Kestane var orada amına koyayım.
Lan ölmüş lan. Ölmüş mal bu.
Ha, onu eklesene, kesmiyor.
O kerpeten.
Kerpeten amına koyayım ismini unuttum.
Gerçekten abi.
İngiliz anahtarı oğlum. Ha yok lan kerpeten.
Aa, kaçı
<laughs> Uy.
352.
bulduk?
352.
340 352.
352.
Bir şey diyeyim mi?
352. Ha.
Ne oldu biliyor musun? Adam böyle çok zevkli şey yapıyordu. Sonra çok sıktı Taha gibi patlattı.
La.
Ne diyorsun amına koyayım?
Oğlum manyak.
Ayın içinden gerekli malzemeleri topla. Ay?
Ne?
Ha. Şey yapacağız ya amına koyayım alfabede.
Ay.
Ha. Şimdi biz 300 kaçtı Taha?
Yalnız onu biz oynasak mı 3 kişi?
152.
352.
Herhalde.
Tamam.
Oğlum bu kadar da B12 olamaz.
Ya ben unutuyorum bir korku şeyiyle birlikte.
Ha. Ya biz bir korku evine gitmeliyiz.
Bence de şart.
<laughs>
<laughs>
Aa ben ne oluyor lan?
Ne oldu lan? Ne oldu?
Ben kurt kapan yaparım adama, sen rahat ol.
Dur, yerimi şaşırdım. Dur.
Emir bak.
Furkan var ya arkana gizlenirim ilk ne olursa sana olsun.
Ekrana mı?
Beyler ekran gitti.
Oğlum korkunç değil amına koyayım lan.
Harbi lan. Bizim boşuna çıkmışız lan.
Abi altına yaptı.
Yok lan biliyordum oğlum, izledim orayı.
İzleme izleme.
Aa.
Abi bildiğine rağmen
<laughs>
Yok lan bilerek yaptım oğlum.
Line.
Korkar mısınız diye merak ettim de.
İnan, İnandım.
Korkmadım. Vallahi bak.
Bura değil tam. Bu arada videoyu artık izlemezsen daha iyi olacak ya.
152 ne gel? Bence izleyip spoiler almıyor.
Tamam ya.
Habil izleme izleme.
O da biliyor. İzlemesi altına yapacak. Önceden izliyor.
Bir de bana korkak diyor.
Bilseydim dün akşam izlerdim amına koyayım.
Lan Habil.
Harbi.
Lan izlemiyorum amına koyayım.
Ben de izlemiyorum dediydin.
Şu an yayındayım.
Ne lan bu?
Aha oğlum.
Ha 352. Oğlum bu kapı niye böyle?
Altın altın.
Önümüze sunum edildi. Sunuldu amına koyayım. Yarrağı yedik.
Oyun kaydedildi.
Aynen öyle.
Hı.
Ya ne oğlum o normalde de kaydediyor lan.
Yarrağı yedik. Oğlum biri ağlıyor mu?
Abi ne oğlum videoyu izle.
Biri ağlıyor mu şizofren ben mi?
Ağlıyor. Biri ağlıyor.
Yusuf burada yatak da var.
Arka tarafı kopya
Ha Taha sen. Allah her yerde karşıma çıkıyor bu bebe ya.
Abi.
Jumpscare geliyor, dikkat.
Ay. Şu camın önünde bir şey var lan bir baksana.
Oha.
Personel kartı.
Şu camın önünde bir şey vardı ben öyle gördüm.
Bu kimmiş? Taha güzel mi?
İşte ölen işte.
Alak mı sana? 2020 doğumlu Taha.
Ölen adam oğlum.
Oğlum ölü lan.
Ha, ha doğru
Adam ölü amına koyayım.
<laughs>
pardon.
2020 doğumlu diyor.
Hayır nefes almıyor ki nefes.
Tabloya bak, tablodan para akıyor.
Aha. Pedofil
Hayır nefes.
Tabloya kalkıyor.
misin amına koyayım? Aha 4 yaşındaki çocuğu azıyor.
Tablo, tablo. Ha Yusuf götünü sikeyim, tabloya bak. Heh.
Diğer taraf.
Oynatabilir.
Bak.
Camın önünde bir şey vardı sanki. Bir tane cama baksana. O aşağıda bir şey. Aa tamammış.
Ananı sikeyim, alttan döner yırtılmış lan.
Habil izlemiyorsun değil mi?
<laughs> Yok lan.
<laughs>
Bak ışıklar gelecek bir şey çıkacak oraya. Ananı sikeyim.
Ha.
Bu ne lan? Obez orospu çocuğu.
Oy.
Boşaldım.
Yusuf. <laughs>
Yusuf parayı aldılar.
Tak diye önüne gelmezse sikim bilmiyorum.
Ne oldu?
Aa
Adana. Ne oldu lan?
Nereye gittik dayı?
oğlum biz robot muyuz?
Kafayı nasıl at?
Elektriğimiz patladı.
Ne oldu lan?
Ay.
Ya yapma arkadaş ya.
Ne oldu lan?
Bir bize bastılar sanki.
Kapı niye kapandı? Kapı kapanmış.
Allah Allah.
Aç. Açmış lan.
Neye göre? Ayın içinde gerekli malzemeleri toplayın. Ay derken?
Bence bir şey daha var.
Ya onlar bir korkutmak için geldi.
Bence bir şey daha var.
Diyor ki ay değil, ayin, ayin için.
Hayır hayır.
Ha.
Bana koyayım yazıyı da mı okuyamıyorum?
Orada bir şey daha var ya. Orada bir şey daha var bence, dur.
Aha.
Ama gaz bas.
Are you ready?
Orada hazır mısın diyor.
Hazır mısın?
Sağ mı sol mu?
Abi
Sağ.
Öyle bir yazı var mıydı?
Aha.
Gerekli harfleri, malzemeleri topla derken ayın için neler lazım ki?
Alfabedeki
Mum.
Mum mantıklı.
ya sen topla işte.
Bir tane de bir radyo amına koyayım arkaya.
Ayin ne lan?
O müziği.
Şimdi bir saniye. Biz bir ana kerpeten aldık.
Bir de kart aldık.
Bir de personel kartı aldık.
Şeyin kartı. Aynen.
Ha. Kerpeteni. İkinci katta kilidi kırmak için kullanacağız. Birinci katta mı ne kilit vardı amına koyayım. Geçemiyorduk.
Ha he.
Arkanda arkanda.
Yani.
Geçtin hatta.
Bura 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 bura.
Sağdaki. Bura mı? Ha.
He.
Kilit vardı burada. Belki buraya kırıyordur.
Aynen.
Aa evet.
Ya B12 olmamanın faydaları.
Sen nasıl bilirsin ya?
Ben iki tane kapıyı da açayım da ne olur. Aa 247 de o zaman burada.
Aha 245.
Aynen.
Aha.
Söyleyen kafamı sikeyim, hadi görüşürüz.
<laughs>
<laughs> Furkan Gus Gus tak yayını gelir mi?
Bir şey diyeceğim. Buranın ışıklar... Aha.
Aha. Aç aç aç. Açar açmaz jumpscare.
Yok oğlum ya, oyun o kadar güzel değilmiş.
Neyi bulduk?
Hı?
Aha anahtar var lan. Ne anahtarı bu?
Taha'nın evinin anahtarı.
247 343 yok. Giriş katındaki kapılardan
Bu değil, bu değil, bu değil. Oymuş oymuş.
<laughs> ya.
Ha bu.
<laughs> Olan o.
Giriş kapısı.
Giriş katındaki diyordu.
Bir an ses verdi diye bir korktum. Kardeşim burada sadece anahtarı mı verdi bize?
Ne yapayım ben anahtarı amına koyayım.
O anahtar belki seni daha iyi bir şeylere götürecek.
Belki çekmece vardı. Çekmece içindir o.
Kimse yok.
O çekmeceyi açmadık.
Bu.
O çekmeceyi açtık biz ya.
Açmadık açmadık.
Kilitli çekmeceyi açtık mı?
Biraz daha bakayım mı buralara yoksa gerek yok mu?
Ya çık ya, ne yapacaksın?
Yok yok gerek yok.
Bence de. Bence oyun oynamaya gerek yok ya. Furkan ne diyorsun?
Hı. Gece olmadığı için korkunç değil.
Ya sikeceğim ya, alıyorsak Devour'u alalım.
Aynen.
Böyle
Devour'u alacağız
Evo.
böyle.
zaten.
Lan yürüyün gidin oğlum, siz oynayın. <laughs>
Kimin oyunu 1 Şubat'ta da gelmedi. Sileceğim zaten.
Bende şey var. Kalp var bende.
Yusuf bende de var. Giriş katındaki.
Bura nerenin anahtarı?
Aha sağda bir tane.
Ya giriş katında çekmece vardı ya, belki odur.
Aa çekmece anahtarı.
Aa o çekmece.
Dedim oğlum ben zaten.
Aa işte şu çekmece.
Yarraydık, mum geliyor buradan. Tamam.
245.
Anahtarı almadım. <laughs>
<laughs>
245 mi yazıyor lan?
Lan. Ha.
245.
Anahtarı verir misin?
<laughs>
Adam galiba Maraş dondurmacısı amına koyayım.
Ha.
Nereyi verdi?
5, 245 herhalde.
Vay, Taha'nın gözler de maşallah.
<laughs>
Şimdi 245 de buradaydı değil mi?
Aynen. Sağında.
Bismillah.
Be doydum amına koyayım sonunda.
Hadi size iyi oyunlar.
Bir de kapının sesi kötü geldi sanki.
Kapının sesi Backrooms'taki ay Granny gibi amına. I can Bonnie.
Tamam, buradan bir şey yok.
Görev ne hala?
Ayin için malzeme topla.
Ayin.
Ha, mum. Tamam.
Aa mum tamam.
Mum için ihtiyacın olan bir şey.
Aa çakmak da var.
Çakmak da bulduk.
Ben dedim oğlum ayin için mum lazım diye. Ben yaptım onu çünkü.
Görev yenilenecek herhalde.
Aa, şeyin orada bir şey var, camın orada.
Kimi çağırdın gece?
Ne şey vardı ya, LoL'de şeyi diledim Katarina'ya gelir diye de.
Ha yok.
<laughs>
Yok mu bu taktiğimiz?
Gelseydi var ya.
Ayin katı üstteydi değil mi?
Tüh. Abi yayın açıyorum. Hangi rolleri ekleyeyim?
Ayin katı üstteydi değil mi bu arada?
Evet, hayır en alt kattaydı. Yo bilmiyorum. Bir
Oğlum
Ha tamam.
saniye.
Bedroom'da değil mi?
Yapma ya, <laughs> yapma ya.
Oha. Lan.
Ayin için malzemeleri nereye koyacağız dayı?
Sende kalacak dayı.
Bence hepsini toplayınca buraya gel diyecek sana.
Da başka nereye gideceğiz ki şu an?
Lan o adam uyuyor ya, oraya
Ne var ki?
Çakmak var.
gideceğim oğlum. Orada yıldız var.
Ayin için kullanabilirsin.
Habil izlemiş, adamın uyuduğu yere gideceksin, yıldız var diyor.
Lan izlemedim izlemedim. Bak gidin o adamın uyuduğu yere git bir.
Abi var ya net izlemiş.
Beyler evden kapı sesi geliyor. Evden kapı sesi geliyor. Ama bizim evden.
Hemen iniyoruz.
Ay. <laughs>
Granny geldi galiba. Selam veriyor şu an. Yayın açayım. Şu kamera açmam yok mu?
Yok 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 yok.
Arkadaşlar ben Furkan'ı izliyorum.
Shit motherfucker.
Açtı.
Uyyy, Furkan.
Ay.
Nesin?
Aha.
Habil.
Suat bak aha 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 burada mısın?
Furkan niye kamerayı kilitledin oğlum?
Dur. Mum koy buraya. Normalde ne yapıyorlar biliyor musun korku oyunlarında? Bak yıldızların uçlarına mum koyuyorlar, oluyor.
Mum ama bizde bir tane mum var.
Nerede?
Bir yazıyor bak.
Oğlum topluyorum.
5 minutes later.
Bir tane daha mum. Ama alamıyorum.
Yusuf sen, Yusuf sen şey buldun mu?
Aldım ha. İki mum oldu.
Böyle bir yemek vardı. Çorba. İçinden kafa.
He he. Hı hı.
İçinden kart aldın mı? İyi tamam.
Beyler iki mum oldu. Buraları gezeceğim bak.
Oğlum adamı durduk yere çekiyor. Yusuf'u da çekmesi lazımdı. Yusuf bir şey eksik yapmış.
Adamda 4 tane mum var bizde.
Aynen. Şu an bizde iki tane var.
Biraz biraz daha dolaş o zaman.
Hı hı.
Adam oradan girer girmez direkt çekiyor çünkü.
Beyler evden. Ben izliyorum da amına koyayım hiçbir mumla karşılaşmadım.
İki tane mum eksik.
Yusuf kerpeten hala senin elinde mi?
Evet.
Dursana adam ne yapmış lan tamam.
Aa, beni de çekiyordu bak, daha yeni beni de çekiyordu.
Ha, tamam geçecek şimdi. Şimdi önüne bir şey geçecek baba. Sağdan önüne bir şey geçecek.
<laughs> Ya geldi.
Ben bir spoiler alayım da öyle geleyim.
<laughs>
Ben izledim.
Ne geldi lan?
Ben bıraktım abi.
Tamam ilerle. Ben kapattım.
Ben de.
Ben izliyorum bu arada.
Gir gir adamın oraya gir la. Bakalım ne varmış. Uy ölü de ya.
Ananı.
Eyvallah var. Gram korkmadım.
Ya ben beklemiyordum amına koyayım dur.
Ne oldu lan?
Şey ya ölü canlandı da bir posta attım. Korktu.
Sende mi?
Burada başka bir şey. Aa. Daha yeni.
Mal kapıyı kapatıyor.
Kapıyı kapat bir.
Kapıyı kapat.
Kapıyı kapat.
Ha, kapıymış lan.
<laughs>
Bir şey yok mu ya? Vardır illa.
Sen bu arada
Boşa ne gelsin amına koyayım jumpscare.
sen yarra yedin yedin.
İzleme lan.
Lan ya yarrağım izlemiyorum.
Tamam. Hiç şey yapmayız bari, izlemeyiz.
Ya amına koyayım ne oldu? Bu kadar jumpscare dedi sadece.
Olmazsa oyun zor değilmiş ya herhalde.
Ee,
Aynen Taha.
Sadece gece oynadığımız için biraz şey oldu.
ben bunu sabah bitirirdim bir günde amına koyayım.
Tamam.
Bu ne? Mumlar nereden buluyor? Ben geri izliyorum amına. Aa.
Abi bir tane daha buldum mum.
Aha tamam. Bak abi kapat o videonun sesi geliyor. <laughs>
Odaları geze geze buluyoruz, az kaldı. Son bir mum.
Kaç tane var? 5 tane yetiyor.
Bir mum kaldı.
5 mum lazım bize. 5 tane yıldız vardı çünkü.
Ha, o zaman.
Zaten maalesef çok değişik algoritmada gitmiş.
Aa, son bir. Dördüncüyü de buldum. Tamam. 4 tane miydi, 5 tane mi olacaktı?
5 yıldızın 5 gitmişti.
5. 33 elden fazla ileri gitme.
Tamam, diğeri üst katta o zaman.
Barışçı ama senin dediğin gibi çok saçma gitmiş. Bizim algoritmaya göre gitmemiş.
Ne? Farklı gitmiş.
Ben AI'nin başladığı yere geldim, oradan sonra izlemedim. Kısa bir oyun gibi lan. Adam bir videoda bitirmiş. Yok mu? Biz 2 saatten erken bitirip iade etmen?
Var.
Geçti. Bu oynadı bu arada. Aa eğer an iade edersen bu arada iyi olur.
Mum. Aa, burada da mumu bulduk, tamam.
Mum değil mi lan?
Hoş.
Kaç tane oldu? Koş abi ayin yerine amına koyayım.
5. Güzel, tüm malzemeleri topladım.
Güzel tüm malzemeler kullanalım.
Malzemeler var tamam. Görev ne?
Jumpscare yemezse ben bir sikim bilmiyorum.
Yok yemez ya bence. Aşağı in aşağı in aşağı.
Oğlum hain yukarıda değil lan.
İn aşağı, in aşağı. Ayin aşağıda.
Lan nereye gittin amına?
Ha.
Adam kaldıracak ya.
Adamı niye kaldırıyor?
Kalkacak belki. Ne bileyim oğlum hep öyle oldu.
Tanıdık la, tanıdık.
Kullan
E, görev
Akraba.
bunu.
Benim dedi oğlum.
Buna koyayım, internetim gitti Yusuf.
Senin internetin biraz kötüleşti, yayın donuyor ha.
Ha, geldi.
Şimdi kendine gel.
Dur gene şey yap.
Haydi biz. Kapıyı kapatsana ya, biri gelmesin.
Aa, gitti kontrol.
Oy çok iyi.
Oha.
Ekran sallanıyor.
Aa, kızımı canlandı.
Ananı sikeyim.
Deprem oluyor.
Ben burada geldim, buradan sonra hiç izlemedim.
Lan deprem oluyor.
<laughs>
Deprem olunca adam gerçeklere karşı mı okuyor oğlum?
Aha ana.
Ya siktir yarrayı. Jumpscare yiyeceğiz bence.
Aa,
Lan dayı yok.
Ama
bizim şeyi kartı koydu.
Aa dayı yok.
Dayı.
dayı.
Lan dede.
Dayı.
Dede nereye gitti?
Dayı.
Aha.
Görev ne?
Tam.
Çıkışa.
Çıkışa mı?
Çıkışa git.
Yarra yedik.
Oyun bitti.
Yarrayı.
Oyun bitti mi Taha?
Ben Barış Can'dan izleyip geliyorum beyler.
Ceset yok amına koyayım. Adam canlandı. Adam canlandı bu arada, yarra yedik.
Adam akıllı burada dur.
Bence aha.
It is your turn.
It's your turn. Bu senin arkan mı?
Sol. Turn sol değil mi oğlum?
Hayır lan, turn arka amına.
Hayır lan.
Turn demek.
Sol left ha turn ha. Sol doğru tamam.
Turn dönüş.
Işık gelmiş.
Bu senin dönüşün. Bu senin dönüşün. De yazıyormuş orada.
Abi ben bir gideceğim. Aha kontrol gitti.
Ekran gitti. Bizim listening sınavında da böyle ses çıkıyordu ya.
<laughs>
Ay hiçbir cevap vermedi.
Aha geldi polisler.
Biz de polislerle birlikte otele vardık.
Polisler ölmezse bir şey bilmiyorum.
Polislere çakacak bence şimdi. Ben kontrol etmiyorum dayı.
Lan adamlar içeride.
Lan.
Bizi görmüyorlar.
Amına koyayım, lanet bizim işimize mi girdi yoksa?
Yoksa oğlum biz mi hayal?
Öyle
Aa.
yeter bugün bu kadar. Yusuf.
Oyun bitti bence amına.
Aa hayalet biz mi oldu amına?
Saçmalama oğlum.
Biz kafayı yedik. Öldürdüler. Ne diyor? Time is.
Time.
Süre doldu diyor, yarra yedik.
Ananı sikeyim.
Oyun yapmışlar.
Biz mi lanetlendik?
Galiba.
Furkan. Furkan. Goose Goose Duck zamanı geldi bu arada.
Ha.
İade çabuk.
Oo, böyle iş mi olur dayı ya?
İade çabuk, iade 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 iade.
Bitti mi oyun?
Genç dedektif Aaron Parker 6 Ekim gecesi
Ne?
Öldük mü lan?
sırmak için gitmişti. Fakat o günden sonra bir daha kendinden haber alınamadı.
Oyun mu bitti lan? Lan dedim.
Aha.
Bunlar otelde ceset veya herhangi bir ipucuna rastlanmadı. Tepki üzerine yetkililer oteli yıkama kararı aldılar.
Oğlum bu adam biz hayalet oldu.
Sonra Greenwood Oteli
Ana bizim adam ölmüş la.
bizim adama çakmışlar.
Hayır oğlum, biz hayalet olduk lan.
Ya yarram gömüldü diyor amına koyayım, görmüyor musun?
Bizim adama fena çakmışlar dayı.
Ne oldu şimdi?
Bitti.
Oyun bitti. Bu kadar. O saçmaydı.
İade et.
Adamı kaldırdık biz öldük ya.
Ben sonu anlamadım lan. Ben sonu anlamadım.
Ben de.
Yusuf iade et.
Şimdi biz bir şey yaşamadık, ölmedik de yani.
Oynadığınız için teşekkürler. Çok.